Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün konservatuvara girecek arkadaşlara bazı tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle ben kimim? Onunla başlamak istiyorum. Ben Mehmet Fatih Demirel. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Tiyatro Oyunculuk mezunuyum. 2006 yılında mezun oldum. Şimdi arkadaşlar az bir zaman kaldı konservatuvar sınavlarına. 3 tane ara bölümden oluşuyor sınavlar. Tiyatro ana bölüm dalı olmak üzere. Tiyatro tarihi ve teorisi, kuram olarak geçiyor. Dramatik yazarlık ve oyunculuk olarak 3 ara bölümden oluşuyor. Ben sizlere oyunculuk kısmı ile ilgili olarak bazı önerilerde bulunacağım. Gerçi şimdiye kadar hazırlığınızı yapmış olmanız gerekiyor. Şimdi yaklaşık bir aylık bir süre kaldı. Bu süre içerisinde de tiratlarınıza hazırlanıp ya da sahnelerinize ondan sonra çıkıp kendinizi gösterip okullara girmiş olmanız gerekiyor. Buralarda şansınız çok yüksek değil. Benim girdiğim sene 98 girişliyim ben. Ankara Dil Tarihi. 310 kişi girmişti. 12 kişi almışlardı. 6 kız, 6 erkek. Yani şansınız oldukça düşük. O yüzden gireceğiniz okul sayısını fazla tutabilirsiniz veya alacağınız eğitimi sağlam tutabilirsiniz. Bu da sizin çalışma sisteminize bağlı. İyi bir hocayla, tiyatro oyuncusuyla, profesyonel bir tiyatro oyuncusuyla veya bir tiyatro ekibiyle çalışmış olmanız sizin avantajınız olacaktır. Bununla birlikte faydalı şeyler kazanacaksınız. Öncelikle sahneye çıktığınız zaman heyecanlanmamanız gerekiyor. Ya da heyecanınızı dinginleştirmiş olmanız gerekiyor. Rahat bir şekilde performansınızı gösterip göstermeniz gerekiyor. Bunun için de daha öncesinde hazırlığınızı yapmış, bedeninizi rahatlatmış, nefesinizi rahatlatmış ve tiradınıza hazır ve net bir şekilde başlayıp heyecansız bir şekilde sunmuş olmanız gerekiyor. Böylece de artı bir puan almış olacaksınız ve rakiplerinizin, diğer adayların bir puan önüne geçeceksiniz ve kazanma şansınız artacak. Öncelikle arkadaşlar sağlığınıza dikkat edin. Sınavdan önce alkol almamaya özen gösterin. Çünkü performansınızı düşürecektir. Sizi olumsuz etkileyecektir. O yüzden beslenmenize dikkat edin. Sınav öncesinde güzel bir kahvaltı yapın.
Sigara içiyorsanız sigara fazla içmeyin. Ben içiyorum. Şu an ciğerlerimden tedavi görüyorum. Bu faydalı bir şey değil. Tavsiye etmiyorum hiçbir şey oyuncuya. Ama biz oyuncular bedenimize pek fazla dikkat etmiyoruz. Genelde alkol ve sigara kullanıyoruz. O yüzden sizlere önerim bunu yapmamanız ve bedeninize dikkat etmeniz. Bu aynı zamanda konservatuvar sınavlarında, hayatın diğer alanlarında, diğer meslek kariyerinizde de işinize yarayacaktır. Sorularınız olursa aşağıda da adres bırakacağım. m.fatihdemirel@gmail.com adresinden. Tekrar ediyorum. m.fatihdemirel@gmail.com adresinden bana sorularınızı iletebilirsiniz. Sınavla ilgili sorularınızı cevaplarım. Bunun haricinde söyleyeceğim şeyler, şimdiye kadar dediğim gibi hazırlığınızı yapmış olmanız gerekiyordu. Bedenle ilgili hazırlığınız tam olması gerekiyor. Nefesle ilgili hazırlığınızın tam olmuş olması gerekiyor. Sınavdan önce beden ve nefes egzersizleri yapmış olmanız gerekiyor ki sahneye rahat, heyecansız, temperamanlı, ritmik, dinamik bir şekilde çıkın ve performansınızı aktif ve net bir şekilde gösterin ve bu da sizin başarı şansınızı arttırsın. Sınava girecek tüm arkadaşlara şimdiden başarılar diliyor. Sorularınızı bekliyorum. Hepinize başarılar arkadaşlar.